Değişik bir giriş oldu böyle. Neyse. Bugün ne yapıyoruz? Su diyeti yapıyoruz. Hem de 5 gün boyunca. 5 gün her şeyi elimle göstermem. Neyse. 5 gün boyunca su diyeti yapıyoruz. Ve ben şu an aslında 27. saatimdeyim. Bir dakika. Saat 5'i 20 geçiyor. 5'i 10 geçiyor diyeyim. 27 5. Evet, 27. saatteyim. Dün öğlen 2'de yedim. Dün öğlen 2'de sağlam bir çiğ köfte yedim vallahi. Keşke onları da çekseydim ama daha öyle kanal açma fikrim bile yoktu bu videoyu çekerken. Yani bir gün önce, bir gün sonrası aslında bu videoyu çektiğim, o kanal tanıtımını çektiğimden sonrası bir hafta sonra anca gelir. Çünkü 5 günlük bir oruç tutacağım. Toplam bakalım kaç kilo vereceğiz. Bayağı bir videolarını izledim. Doktor Erik hocam artık bilmiyorum. Dublajlı bir tane adam vardı. Diyordu.
Beşinci gün tamamen kilo veriyorsun, yok yaşın gençleşiyor. Kök hücre tedavisi kadar her şeyin yağılıyor. Yağdan gidiyor, full yağ yakacaksın. Otofaji başlıyor üçüncü günden sonra falan.
Sizden ben bunu daha önce 3 gün yapmıştım. Değil. Yalan olmasın. 60. saatte falan bıraktım. 58. saatte falan bıraktım, yapamadım ama bugün 5 gün yapacağız. Yani bugün pazar günü. Cumartesi öğlen 2'de başladım. Perşembe öğlen 2'ye kadar devam edeceğiz. İlk kilomu size göstermek istiyorum. Diyeceğim ki aslında biraz verdim. Dün 135,5'tum. 135,5. 135, 136, evet. 135,5'tum. Şimdi size kilomu göstereyim. Arkadaşlar gözüküyor değil mi? Şaka mı? Gerçekten şu an şaka mı der gibi oldu. Bu arada gördüğünüz gibi 133.6 çıktım ama bilmiyorum yani 134,5'tum. Ben daha 20 dakika önce 134,5'tum. Bunda bir işler var. Ama 133.6'ya düşmüşüm. Ama 135,5'tan düştüm aslında. Şu an verilen kilo eksi 1.9 kilo diyebiliriz. İnşallah bunun editini de yapabilirsem şu tarafa döneyim. 1.9 kilo vermişim sayılır yani şu an. Bakalım bundan sonra nasıl gidecek? Şu ana kadar <laughs> şöyle bir su şişem var. Şöyle gösteriyorum. Bunun her seferinde yarısını bitirirsem günde 2,5 litre oluyor. Tabii ki bundan içiyorum. Tabii ki bardak yakışmaz bize falan filan. Bakalım, güncelleyeceğim her gün. Selamlar ikinci günden. Evet, şu an saat 12.30, 12.34. O zaman toplam kaç saat olmuş oldu? 45, 45,5 saat falan oldu. 45. buçuk saatten, yani ikinci günde diyebiliriz. Şu an çok bir zorlanmadım. Bugünün akşamını da belki ufak bir durum güncellemesi yaparım ama şu an bir açlık hissi gelmedi. Normalde ikinci günde geliyor diyorlar. Değil, bir de kendim de yaptım daha önce. İkinci günde geliyordu ama galiba midem alıştı aralıklı orucu. Çünkü ara sıra yapıyorum böyle. Bu sefer ama 5 gün yapacağım tabii. Normalde ikinci günün akşamında veya üçüncü günün sabahında bozuyordum. 5 gün yapacağız, kararlıyız videonun çıkması için. Şöyle de şöyle durayım.
O yüzden şu an bir sıkıntımız yok. Ve kilomu söylüyorum. Şu an 132.6 kiloyum. Fotoğrafını inşallah şuraya falan koyarım. Editleyebilirsem. Koyamazsam da önemli değil. Zaten son kilomu da tartıda ben size gösteririm. Koyarım ya. Öyle yani şu anlık rahatız. Bir sıkıntımız yok. Şöyle gördüğünüz gibi ders çalışıyorum. Şöyle çevireyim. Şöyle Eyüp Bey hocamla. Şöyle. Şöyle dersimizi çalışıyoruz. Bir sıkıntımız yok yani açıkçası. Bakalım nasıl geçecek. Şu anda bir zorlanmamız yok. Herkese selamlar. Şu an ikinci günün akşamındayız. Normalde yürüyüş yapacaktım ama salon dolu olduğu için, yani başkaları olduğu için rahat yürüyüş yapamayacağımdan dolayı ben de şöyle bir aletim var benim. Bu bayağı bir ter attırıyor. Yani bunun amacı işte şunları gerdiriyorsunuz. Ondan sonra böylece bu acayip ter attırdığı için de bir yandan kilo veriyorsunuz. Amaç bu. Şimdi ben de Yemekteyiz izleyerek <laughs> yemek programı izleyerek kilo vereceğim. Bilgisayar direkt aşağınızda. O yüzden bu tarz şöyle bakarak dizimi değil izleyeceğimi izleyeceğim işte. Valla bir 20 dakika yaptım sporu. Ama galiba ben bayağıdır bir su içmedim. Birkaç saattir filan. Galiba ondan dolayı çok vücudumda su olmadığı için galiba su tutmamış da vücut. Ondan dolayı terleyemedim. Yani terledim de böyle çok az. Yani bu yüzden çok kilo verdiğimi de düşünmüyorum. İyi oldu en azından.
Aktivite, aktivite, aktif.
Neyse. Vücudumuzu aktif hale getirmiş olduk en azından. Böyle olunca metabolizma belki gece uyuyunca daha hızlı çalışır. Tabii bugün ders çalışacağım gece. Biraz geç yatacağım ama yapacak bir şey yok. Şöyle vereyim diye ders aksatamayız. İkisi de önemli bizim için. Yarın 8 saat falan ders çalışmayı düşünüyorum. İnşallah daha da fazla olur. Bakalım. O zaman ilk önce şu videoyu yani en azından ikinci günü kapatmadan önce bir şu damacanamızdan bir su içelim. Bu da böyle bir kare olsun diye bilerek böyle bir şey yaptık. Şöyle dikiyoruz. Bütün kadrajı kapatıyor zaten.
ASMR, ASMR, ASMR gibi olmuştur ha. Yemin ederim ASMR gibi olmuştur. Şöyle az bir kaldı. Bugün günümüzü de böyle kapatmış olduk. Baya fazla bir spor yapamadık ama yarın sabah inşallah size yürüyüş bandının üzerinde açacağım kamerayı. Çok heyecanlıyız. Hadi bakalım. Üçüncü günün sabahından herkese selamlar. Vallahi şu ana kadar çok iyi dayandım. Normalde 60 saat falan anca yapmışımdır. Yok. 45 saat falan anca yapmıştım. Yok, 60 saat yaptım. 60 saat yapmıştım. Böyle bayağı gittik bu sefer. Ve son kilomu açıklıyorum. 131.3. Bu çok iyi oldu. Aslında size ilk gün 134'lerde bir şey attım. Kilo olarak gösterdim ama ilk günün ondan önceki gün akşamını çekmediğim için oldu. Ondan önceki günün sabahını çekmediğim için oldu. Normalde 135.5'tan başladım. 135.5'tan 131.3'e düştüm. Bence çok iyi. 130'u gördükten sonra 129'larda falan bayağı rahat edeceğiz. Bir kilo alırım. Ondan sonra 129'a düşeyim, bir kiloluk yerim. Öyle bir hayalim de var. Öyle yani. Ve bu süreçte çok bir zorlanmadım bu arada. Hani bir şey canım çekmedi. Zaten tatlı evde alınmıştı. Ama tatlı da çekmedi canım. Normalde canım daha çok tatlı çeker. Hamur işi çeker. Hamur işini bugün veya dün görmeme rağmen hiç elime atıp da yiyesim gelmedi. Bunun da bence sebebi uzun bir süre aralık oruç yaptıktan sonra bir daha böyle alışmış oluyorsun. Bir daha canın çekmiyor. Bence aralıklı orucu yapıyorsanız 3 gün yapmadan önce bir gün, 1,5 gün, 2 gün falan öyle sürekli bir yapın. Bir ayın içinde mesela 10 gün boyunca. Atıyorum 2 gün yapın, bir gün yiyin, sonra bir daha 2 gün yapın falan. Bir mideye alıştırın. Hızlı hemen başlamak istiyorsanız 3 güne. Ve ben öğlen 2'de zaten 72 saatim olacak. Şu an sabah 8-9. Şu an sabah 9. 8.43 ile 9 diyelim. Yani kaç saat olmuş? 5 saat geri çekiyor yani 2'den. 67. saatimdeyim. 67. saatte bence hiç de o kadar bir zorlama veya enerji kaybı olmadı. O yüzden ha bir de şimdi ben 3. günden sonra bozacağım. Ama bozmak değil. 5. güne kadar sağlıksız diyorlar. O yüzden 5 gün yapamayacağım. Çünkü 4. 3. günden sonra bir iğne vurmam var YouTube videolarında devam etmek için. Bir tanesi hiç söylemiyor. Diğeri de hiç söylemiyor falan ama bazı doktorlar mesela dinledim. Zararlı diyor. Yok bir şey yapmak gerekiyor onun için diyor. Bağırsaklar zarar görüyor diyor 3. günden sonra. O yüzden korktuğum için devam edemeyeceğim.
Yani onun dışında bir sıkıntımız yok. Bence güzel bir kilo verdik. Kaç kilo vermiş olduk? 131.3, 135.5, 2.3, 3.3, 4.3, 5.3, 4 kilo 200 gram. Bence çok güzel bir rakam. Diyetimden sonra çorba içecektim ama şöyle bir şey oldu. Şimdi öğlen çorba içeceğim diye şey yapmıştım. O yüzden bir tık erken, böyle bir saat, 2 saat erkenden ufak bir dayanamadım yani. Bir makarna yedim, şöyle göstereyim. Yani tam bitmedi de tabii. Yiyeceğim azıcık da. Aa, şu acı sosumuz. El yapımı. Şu da yoğurdumuz. Yoğurt, makarna. Ondan sonra acılı sos. Üçlüsünü yapıyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Aşırı bir şekilde geçenkinde 2 gün falan yaptığım için 60 saatlerde veya sabah değil gecesine falan bıraktığım için herhalde çok zaman geçmemişti ve damağım o kadar ağrımıyordu. Şimdi 3 gündür herhalde boğazımdan bir şey geçmiyor diye boğazım değil ama hala yutkunurken ağrıyor. Yani biraz geçti, biraz biraz geçti, yedikçe geçti ama en az bir 5 dakika, 10 dakika boyunca o damağın üstü aşırı ağrıyor yani. Şu an aşırı bir ağrı vardı. Hiç duramıyordum. Ama yemezsem devam edecekti bu ağrı. O yüzden acı çeke çeke yemeye devam ettim. Valla en acı çekerek yediğim yemek <laughs> oldu diyebilirim. Yani o da ayrı bir konu. Ben niye kendime bakıyordum acaba? Niye kameraya bakmıyorum? Neyse, o da ayrı bir mesele. Böyle yani. Bence güzel bir şekilde başarıyla tamamladık diyebiliriz. Hiç odamdan çıkmadım falan. Videoda çok bir güzel bir kare olmadı gibi hissettim. Ama olsun, önemli değil. Bir sonraki videolarda değişik konseptlerde görüşmek üzere. Böyle video çektiğim için mutluyum. Çünkü gördüğünüz gibi, hatta eğer koyabilirsem şuraya da bütün sırayla verdiğim, saat saat verdiğim kiloyu göstereyim size. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Ayrıca böyle videoların devamı için gerçekten like atmayı unutmayın bence. Gerçekten izlenmelerimiz bol olsun. Like attıkça galiba YouTube öneriyormuş diye bir şey hatırlıyorum. Şöyle bu editler için gerçekten bu videoları editlemek için aşırı fazla zamanım gidiyor bir gün içinde. Bir günde hallediyorum ama çok zamanım gidiyor ve zor. Gerçekten editlemek çok zormuş. Ben basit bir şey zannediyordum. Gerçekten zor. O yüzden emeğimin karşılığını verin istiyorum. Görüşürüz.